Survivor'da bu haftanın ikinci elenme adayı bakın kim oldu? Konseyde yaşanan o büyük kavga. Kırmızı takımın bu hali ne olacak? Yoksa takımlar tekrardan mı karılmak üzere? Bakın Survivor'da neler yaşanmış. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da üst üste çok fazla kere kırmızı takım kaybetti. Ve durum böyle olunca bazı Survivor severler artık kırmızı takım ve mavi takımın tekrardan karılması gerektiğini, böylelikle yaşanan salak saçma kavgaların biraz azalacağını ve ayrıyeten de artık iki takımda bir güç dengesi sağlanması gerektiğini düşünüyor. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence takımlar tekrardan karılmalı mı? Düşünceni muhakkak yorumlarda bizlerle paylaşmayı unutma. Durum böyle olunca da bu durum konseye taşındı. Ve kırmızı takımın üst üste kaybetmesinin sebebini artık kırmızı takımın kendisi de çok fazla merak ediyor. Çünkü bu sadece yarışmacı güçsüzlüğü değil. Her şekilde sıkıntılı. Mavi takım da sonuç olarak kırmızı takımdan çok çok daha iyi değil. Fakat bunun sebebini iki takım da açıklayabilmiş değil. Arkadaşım sence kırmızı takım neden sürekli kaybetmeye başladı? Sebebini ve önerini muhakkak yorumlarda paylaşmayı unutma. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın ikinci elenme adayı da ben kırmızı takımdan çıkacağını düşünüyorum. Zaten bu da sinyallerini Sedat'ın elenme adayı olduğu konseyde verdi. Efecan ve Sedat son ana kadar baş başa gittiler ve Sedat ucu ucuna elenme adayı oldu. Yani ikinci elenme adayı bu durumda net ve kuşkusuz bir şekilde Efecan olacaktır. Arkadaşım sence Efecan elenme adayı olmayı hak etti mi? Yorumlarda yazabilirsin. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutma.